Var. Üç çocuğu ölmüş olan var. Buluğa ermeden. Velev ki bir çocuğu ölmüş olsa. Fecâetü efrâtuhu. Baktım diyor mizanda sevap tarafı aşağı indi, günah tarafı ağır bastı ama o ölmüş çocukları geldiler. Mizanda sevap kefesine kondular. Çünkü Allah'a hamd etti ya. İtiraz etseydi mizana sevaba gelmez. Hamd ettiği için sevap tarafına geldiler. Fesekkalû mizânehu. Sevap tarafını ağır bastırdılar. Şaha kaldırdılar. Ve edhalul cenne. Onu sonra elinden tutup bacaklarına dolandılar o çocukları. Onun bacaklarına dolanıp öyle onu hiç cehenneme bırakmadan, götürmeden cennete soktular. Buna ne deniyor? Ferat. Sabi ölürse küçük çocuk ferat oluyor o. Annesi babası için ferat oluyor. Biz de cenaze namazı kılarken çocuğun günahı yok. Orada çocuk ölüsünün cenazesinde özel duası var. Değil mi? Allahümme cealu lena ve livalidey feratan. Ya Rabbi bu çocuğu anne babasına ve bizim için öncü gönder. Çünkü biz de ona bir namaz kılaraktan iyilik yapmış oluyoruz ya, bize de şefaat edebilir. Feratan ve ecran, sevap vesilesi eyle ve zuhran, azık eyle, hazırlık eyle. Yevmel kıyamet kıyamet. Öyle mi? Siz çocuk cenazesine rastladınız mı hiç? He? Böyle bir dua hiç okudunuz mu? Sifte var mı? He? Peki erkek ölüsünde ne okuyorsunuz? El Fatiha. Kadın ölüsü El Fatiha. 40 kişi birden ölse 40'ına birden El Fatiha. <laughs> Allah Allah. Müfret mi, tesniye mi, cemi mi, müzekker mi, müennes mi, çocuk mu, sabi mi, kardeşim ya. Daha öleceksiniz. Yani hepiniz öleceksiniz yani. Garanti öleceksiniz yani. Kesin. Rüya müya görmedim yani. Vallahi öleceksiniz ya. Allah Allah. Daha bir kere bir Müslümanın cenazesinde şöyle ya Rabbi şunu affet, günahlarını mağfiret et, yerini geniş et, cennet bahçesi et, cehennem çukur etme. Bir dua ettiğiniz nasip oldu mu? Ha maşallah olan varsa var. Kaç kişi ya? Çoğunuz El Fatiha'ya bağlamışsınız otomatiğe yani. İmam da zaten duasını bilenler duasını okur, duasını bilmeyenler dua niyetiyle El Fatiha'ya devam diyor. Cenaze imamları da hiç. Niye duasını bilmiyorsunuz? Ey cemaat-ı Müslümin, ne biçim adamsınız diyen bir hocaya da rastlamadım ya. He? İyi ki cenaze imamı değilim ya. Cenaze ortada kalacak, millete fırça atmaktan. Kardeşim orası yeri mi? Önceden öğreneceksin. Yani biraz bir şeyler öğrenelim. Biraz bir şeyler öğrenelim. Bak bir çocuk cenazesinde şu duayı okusan sana da şefaat eder. Ama okumuyorsun. Mesela Medine'de, Mekke'de Ümre'ye gidenler, hacca gidenler, hep çocuk cenazesi oluyor.
Değil mi? Es-salat alel emmat diyor. Emmat deyince erkek kadın karışık cemi. Alel meyyiti diyor erkek. Alel meyyiteti diyor kadın. Vel etfal diyor. Etfal deyince ne oluyor? Etfal'i bilmiyor musunuz? Şişli etfal ya. Etfal çocuklar demek. Şişli Etfal Hastanesi var. Hiçbir şey bilmiyor musunuz? Etfal tıflın cebi. Tıfıl Türkçeleşmiş. Çocuklar diyor. Tıfli diyor, tek çocuk diyor. Etfal olursa çok çocuklar diyor. Müezzin orada bağırıyor. İnşallah ilmi halde bu fakirin yazdığı ilmi halin birinci cildi, ikinci cildini Allah bir an evvel hazırlatmayı nasip etsin. Hazırladım. Hazırladım. Ben çoğu şeyi hazırladım da işte tahsihler var, şunlar bunlar. Birinci ciltte şu anda elinizde olan bu fakirin yazdığı ilmi halin birinci cildinde en sonlarda cenaze duaları var. Orada tam sayfasını söylerlerse söylerim. Ben sayfaları ezbere bilmiyorum. Orada çocuk cenazesinde okunacak dua o kısa. Öbüründe biraz uzun. Yani buluğa ermiş olanın günahı çok çünkü. Günahı çok olunca bayağı bir Allah affetsin diye dua etmemiz icap ediyor adama. Ama çocuğun duası kısa. Hem de çocuğun duasının menfaati kime geliyor? Okuyana dönüyor. Öbüründe cenazeye dönüyor. Sen şimdi uyanık adam olarak hiç olmazsa çocuk duasını ezberle. Arada bir de çocuk cenazeleri olursa da kolla kovala. Anladın mı? Ucuz araba kovalıyorsun ya. He? Ucuz telefon kovalıyorsun ya. Gitti gidiyor.com'a giriyorsun ya. Ne? Beni de yani hiçbir şey bilmiyor mu zannediyorsun? Avanak mıyım zannediyorsun? İnternete girip bir şey alıp satamıyorum. Bizim Mahmut yapıyor o işleri. Adamı koysan adamı satar mübarek. Her şeyi satıyor mübarek. Onu da satamıyor. Bu ara nazar değdirdik derse bir telefon koyduk oraya, satamıyoruz. Yani şimdi kardeşim her şeyi kovalıyorsun ya. Bir kuruş ucuza kovalıyorsun. Ya bir çocuk cenazesi bulayım da bir dua okuyayım da bir şefaatine nail olayım diye bir kovaladığın hayatta var mı? Cübbeli sana al bir fikir daha verdi yani. Daha yaşarsam size ne fikirler bulacağım? Fikri nereden buluyorum? Ayet hadisten buluyorum kardeşim. Ben bu fikri uyduramam ki. Bu duayı ben mi uydurdum yani? Ya Allahümme cealü lena ve li valideyhi, anasına babasına ve bizim için bu çocuğu ne farata, öncü yap diyor. Öncü ne demek? Hazır beklesin şefaat için. Bak. Bu çocuk benim neyim oluyor da bana şefaat etsin? Kardeşim cenaze namazını kıldığın için, ona dua ettiğin için, anasına babasına dua ettiğin için bir hak meydana geliyor. Mevla en ufak bir hakkı bile zayi etmez. Anladın mı?
Onun için kovala diyorum. Kovalamak ne demek? Bir cenazeye gitmek için de internetten uzaktan cenazeye uyamazsın yani. Gideceksin namazına. Bu ne demektir? Bir mesai harcıyorsun, bir minibüse biniyorsun, otobüse, arabanla gidiyorsun. Bir cenazeye gitmek gelmek, şehirlerde öğlen ikindi namazları, işin var, gücün var, bırakıyorsun. Mevla bunu görmüyor mu? Sen orada ibadet için gidiyorsun. Cenaze namazı bir kırat, Uhud da o kadar sevap kazandırıyor. Sen bunu Allah için gidiyorsan, Mevla bunu zayi eder mi? Etmez. Nereden geldik buraya? Hiç. Şaban ayından geldik. Şaban ayı benim ayımdır. Benim ayıma tazim eden emrime tazim etmiş olur. Emrime tazim edene söz veriyorum. Kıyamet günü bekleyen, önden gidip hazırlığı yapıp bekleyen şefaatçisi ben olacağım diyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Önemli miymiş? Şaban ayı mühim miymiş? Ya.